Göremezsem yüzünü, duymasam ben sesini, tutmasam ben elini, dayanamam buna ben. Gel derim Azrail'e, şu canım alsın diye. Ah ulan aşk, ah! Ne hallere düşürdün beni be. Ne hallere düşürdün. Ben, ben böyle yıkılır mıydım? Yıkılsam da yanar mıydım böyle? Ey aşk! Sen benim düşmanım mısın be? Aşk sen benim düşmanım mısın? Kimsenin deviremediği darbeliği sen mi devireceksin? Devir ulan aşk. Devir. Devireceksin. Sen devir be. Hatta öldür beni. O zaman belki Ayfer'im inanır bana. Belki inanır bana. Ah lan ah. Ayfer. Seviyorum seni be. Ayfer seviyorum seni be. Seviyorum be, seviyorum. Hem de öldüresiye. Hem de ölesiye.
Abi, misafirim var.
Ben size kimseyi görmek istemiyorum demedim lan.
Ama abi.
Beni de mi görmek istemeyin Haydar'ım? Ayfer'ini de mi görmek istemeyin? Kurban olan böyle etme Haydar'ım. Beni anlayıp dinlemeden yüzünü böyle benden çevirme. Lanet olsun ki ben o soysuzla hala evliyim. İstedim ki önce ondan ayrılam, ondan sonra sağ böyle saf, temiz bir şekilde gelem.
Ben sanmıştım ki
Ne sanmıştın Haydar'ım?
Beni o adamı unutabilmek için kullandığını sanmıştım.
Nasıl öyle düşünürsün? Ben sana öyle bir şey nasıl yaparım? Hayatımda bir tek seni sevdim.
Peki ya o adam?
O zaman çok küçüğüdüm Haydar'ım. Daha aşkın ne olduğunu bile bilmiyordum. Cahillik işte. Biliyor musun Haydar'ım? Ben aşkı sende öğrendim. Ondan sonra anladım ki bir daha sensiz yaşayamam. Ne olursun Haydar'ım. Beni sensiz koyma. İstersen vur, kır, döv, dök. Hatta istiyorsan öldür beni. Ama beni affet. Ne olursun Haydar'ım. Affet beni.
Ayfer'im. Ben kendime kıyarım da sana kıyamam. Sana kıyamam çünkü...
Çünkü
Çünkü seni her şeyden çok seviyorum.
ben de seni seveyim Haydar'ım.
Ayfer'im.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.